Kendimi gerçekleştirirsem en kötü ne olur? Şimdi ilk başta belki de neresi kötü olur? Çok iyi olur. Kendimi gerçekleştirmek ne kadar güzel bir şey. Kötü bir şey olmaz ki diyor olabilirsiniz. Ama gölgede en derinlerde yatan korkularımıza ulaşmak için ezber bozan bu soruyla derinleşebiliyoruz. Evet, canlandırın gözünüzde, kalbinizde. Kendimi gerçekleştirirsem en kötü ne olur? Hiç kötü bir şey olmaz demeye takılmayın. Unutun o cevabı. Öyle bir cevabı kabul etmiyorum deyin kendinize. O zaman girin sahnenin içine. Evet, kendimi gerçekleştiriyorum. Evet. Planlar yapıyorum. Ruhumun tutkusunu takip ediyorum. Küçüklükte ben küçükken beni ne heyecanlandırırdı, ne mutlu ederdi? Onları yeniden hatırlıyorum. Ve yaratıcı tarafımı, yardımsever, merhametli tarafımı, yetenekli tarafımı, sanatla ilgilenen tarafımı aktive ediyorum, ortaya çıkarıyorum. Ve planlarım için harekete geçiyorum. Harekete geçmek. Evet, canlandırıyorum şimdi gözümde. Ne yapacağım? Amacım ne? Kendimi gerçekleştirirsem bu tabloda ne kötü gidebilir? Bunu görmek için canlandırıyorum. Kendimi gerçekleştiriyorum. Bunlar, ne oldu? Ben sevdiklerimi unuttum. Sevdiklerimi unuttum. Yakınlarım falan hepsi geride kaldılar. Ben aldım başımı, kendi kendime önden kaptırdım gidiyorum. Kendi planlarım yolunda. O zaman şimdi kolektifin de etkisi, siz kendiniz başka cevaplar da içe doğma şeklinde kalbinizde bulabilirsiniz. Evet, yani kendimi gerçekleştirirsem en kötü sevdiklerim geride kalır. Ben yalnızlaşırım. Peki sevdiklerim geride kalırsa ve ben yalnızlaşırsam en kötü ne olur? Bunu bir algılayalım. Kalbe doğan, kalbe değen cevaba bir bakalım. Evet. Sevdiklerim geride kalır ve ben yalnızlaşırsam en kötü ne olur? Evet, bu, evet. Muhtemelen şu anda birçoğumuzun annesinin, annelerimizin bize hamileyken o dönem kendi yaşadıkları bir takım yalnızlıklar, sevdiklerini, kendi ailelerini geride bırakıp yol almaları gibi deneyimlere çağrıştırmış. Görev bilinci. Evet, evet, görevime çok odaklı kalırım. Duygularım kurur. Duygusuz